Denizevleri Mahallesi Golf Kulübü mevkisinden aileleriyle denize giren ikiz kardeşler İncilay ve Ahmet Altındal ile akrabaları ve kardeş olan Elif Nur ve Oğuzhan Topçu, bir süre sonra suda çırpınmaya başladı. Çocukların boğulma tehlikesi geçirdiği fark eden ailelerinin ihbarı üzerine olay yerine sahil güvenlik ve polis kurbağa adamları sevk edildi. İncilay Altındal ile Elif Nur ve Oğuzhan Topçu, can kurtaran ve polis kurbağa adamlarca sudan baygın halde kıyıya çıkarıldı. Sağlık ekipleri, kalbi duran İncilay Altındal'ı, sahilde yaklaşık kırk dakika kalp masajı yaparak hayata döndürdü. Denizden çıkarılan üç çocuk, kentteki hastanelere kaldırıldı. Çocuklardan İncilay Altındal ile Elif Nur Topçu, hastanedeki müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ekipler, kayıp olan Ahmet Altındal'ı arama çalışmalarını sürdürdü. Havanın kararması nedeniyle arama çalışmalarına ara verildi.